Tıklanma sayılarını gördünüz mü? Yeni rekor bu, oley be!
Ne oluyor? Yine bu şirkette benden habersiz ne oluyor?
Tam kırk beş dakikada üç yüz yirmi beş bin.
Arkadaşlar! Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar?
Anlatmış ya. Vallahi beni anlatmış.
Ne seni anlatmış Evren?
Bora Bey, Ada'nın yazısı çok güzel olmuş.
Bakın Bora Bey.
Bora ne demek oluyor bu? Adanın yazısı portala yüklenmiş. Sen mi izin verdin buna?
Hayır tabii ki Tuğçe.
Bu kız iyice zıvanadan çıktı o zaman. Dingo'nun ahırı mı burası ya?
İki düşman, aşk ve çaresizlik.
üç yüz elli beş bin yedi yüz yirmi yedi.
Tamam yeter.
Ne oluyor?
Ada Hanım kimseye sormadan yazısını yüklemiş portala. Bu nasıl bir hırssa artık?
Kalbinizin atış hızına yetişemediğiniz zamanlar vardır. Sarper! Bu yazıyı portala sen mi yükledin?
Evet, siz istemediniz mi Bora Bey?
Sarper, ben senden böyle bir şey istesem sana bu soruyu niye sorayım? Ha? Niye sorayım?
Pırıl, Pırıl istedi Bora Bey. O getirdi yazıyı, sizin gönderdiğinizi söyledi. Vallahi benim bir suçum yok.
Pırıl! Hemen buraya gel. Pırıl hemen buraya gel. Sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Benden habersiz böyle bir şeyi nasıl yaparsın Pırıl?
Karıştırmışım sanırım. Çok özür dilerim.
Ne demek karıştırmışım Pırıl? Benden habersiz portala nasıl yazı yüklersiniz siz?
Pırıl'ın bir suçu yok. Sarper'in de yok. Pırıl'a yazı yükletmesini isteyen bendim. Ben istedim. Ve anladığım kadarıyla da yazı şu an rekora doğru koşuyor. Teşekkür etmenize gerek yok Bora Bey.
Sen kendini ne zannediyorsun ya? Buranın bir baş editörü var. Bana ya da Bora'ya okutmadan hiçbir yazı portala yüklenemez. Bunu bilmiyor musun sen?
Size yazıyı gösterince de çalıyorsunuz ama.
Sen bana hırsız mı demeye çalışıyorsun? Bora, görüyor musun herkesin içinde beni nasıl suçluyor? İsimler karışmıştı. Ben sana hakaret davası açacağım.
Ben de size hırsızlık davası açacağım.
Yeter! Yeter! Sarper! O yazıyı derhal kaldır.
Neden? E, deli gibi okunuyor şu an.
Ofis boyun yazısını derhal portaldan kaldırıyorsun Sarper. Derhal.
Peki Bora Bey.
Sizinle Bilal'le görüşeceğiz. Çekil önümden. Bana bakın, herkes işine baksın yoksa ben çok güzel bakacağım size. Hadi! Hadi!
Ne yaptığını zannediyorsun sen? Çık dışarıya.
Çıkmıyorum.
Haddini feci şekilde aşıyorsun, seni uyarıyorum. Çık dışarıya.
Siz beni dinlemeden çıkmıyorum. Ya bana yaptığınız haksızlığı görmüyor musunuz?
Ben mi sana haksızlık yapmışım? Bunu bana söyleyebilecek en son insan sensin Ada.
O ödüle aday gösterilmek benim hakkımdı. Yazdığım yazının rekora koşması da bunun kanıtı.
Yazının tıklanıyor olması ki artık tıklanmıyor çünkü kaldırttım. Senin hala benim arkamdan iş çevirdiğinin en büyük kanıtı.
Ben bu şirketin en çok okunan yazısını yazdım. Size hatırlatırım.
Yazmıştın. Geçmiş zaman. Çünkü sen o zamanlar yazardın ama şu anda ofis boysun. Yani senin yazını yayınlatma hakkın yok.
Siz özel hayatınızla işinizi birbirine karıştırdığınız için ben ofis boy oldum. Ne hayal gücümü ne de kalemimi elimden alamazsınız.
Ben senin hayal gücünü de kalemini de elinden almıyorum Ada. Ben seni şirketimde istemediğimi söyledim, seni kovdum ama sen ne yaptın? Babamın ve Elif'i kullandığın şirkete sızdın. O zaman bu şirkette ne istiyorsam, hangi işi veriyorsam onu yapacaksın. Efendim Ferhat Bey. Evet. Evet böyle bir saçmalık oldu ama hemen kaldırttım. Ferhat Bey bu mümkün değil. Ferhat Bey ben şirketimden bir aday ismi verdim zaten size. Ferhat Bey, bu konuşma çok anlamsız bir yer almaya başladı, farkında mısınız? Öyle mi? Peki. O zaman biz şirket olarak adaylıktan çekiliyoruz. İyi günler.
Çekiliyoruz ne demek ya? Ferhat Bey benim aday olmamı istedi değil mi?
Evet. Ben de böyle bir şeyin mümkün olmadığını ve şirket olarak adaylıktan çekildiğimizi söyledim.
Neden?
Çünkü sen benim arkamdan işler çeviremezsin.
Ama
Aması maması yok Ada. Aması maması yok.
Ben bu kızı bu şirkette istemiyorum Bora.
sana ne oluyor ya? Sen misin şirketin sahibi?
Şirketin sahibi de seni istemiyor ama sen hala buradasın. Sen niye hala buradasın Ada?
Çünkü kendisi yüzsüz. Ben söyleyeyim.
Ne zamandan beri hakkını aramak yüzsüzlük oldu? En azından ben benimle ilgilenmeyen bir adamın ilgisini çekmek için başkasını kullanmadım.
İlgilenmemekle hata etmişim.
Ne?
Ne?
İlgilenmemekle hata etmişim. Ve artık hatamı telafi etmek istiyorum.
Nasıl yani?
Şimdiye kadar, bugüne kadar koşulsuz olarak benim yanımda olan bir kadını, benim hakkımda asla kötü niyet gütmeyen bir kadının hakkını yemişim. Ve artık bunu telafi edeceğim.
Tuğçe, bu akşam benimle yemeğe çıkar mısın?
Bora ben böyle bir şey hiç beklemiyordum. Şok oldum.
İş yemeği herhalde.
Baş başa. Baş başa bir yemekten bahsediyorum. Ben, ben kör olmuştum. Ama artık her şeyi tüm açıklığıyla, tüm gerçekliğiyle görebiliyorum. Artık benim hayatımda herkes hak ettiği yerde olacak.
O zaman ben eve gidip hazırlanayım.
Yok Tuğçe, gerek yok. Gideceğimiz yer için hazırlanmana gerek yok. Bu kıyafetin gayet uygun, merak etme.
Tamam.
Sen bu akşam mesaiye kalacaksın.
Ne mesaisi?
Tuğçe Hanım'la benim şoförlüğümüzü yapacaksın.
Şoförlük. Ben sizin ikinizin şoförlüğünü yapacağım, öyle mi? Kapınızı da açayım mı, ister misiniz?
Benim değil. Tuğçe Hanım'ın kapısını açacaksın. Ha, ne oldu? Yapamaz mısın? Ne oldu Ada? Onuruna mı dokundu? Gururuna mı dokundu, ne oldu?
Ya yaparım. Patron sizsiniz.
Ne kadar da çalışkan bir eleman. Bravo. Artık çıkabilirsin.
Baş başa yemek ha? Baş başa yemek. Bunu beni kıskandırmak için yaptığını biliyorum Bora. Hıncını benden böyle alıyorsun. Ama sana bu zevki yaşatmayacağım. Hadi Ada. Hadi kızım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.